Şimdi bu polimer clay'lar bu şekilde paketlerde satılıyor. E, hobi malzemeleri satan, kırtasiye sat, e, kırtasiye ürünleri satan mağazalarda var. E, bende bu markası var ama zaten piyasada üç tane falan markası var. Hepsinin de kalitesi yani hemen hemen birbirine çok benziyor. O yüzden hangisini alırsanız fark etmez. Zaten hangisini alsanız da yapacağınız işlem aynı olacak. Çünkü e, üçü de e, bu iş bu iş için biraz sert bir hamur. Yani bununla, bunu bir işlemden geçirmeden bu vaziyete getiremeyiz. Ee, benim daha önceden kullandığım bir parçam vardı. Paketlemiştim. O açılmamış paket, sadece gösterdim size. Şimdi bunlar e, sert oluyorlar. Bunlarla birazcık bu şekilde oynayaraktan e, yumuşatacaksınız. E, parmaklarım ağrıyor, ben bu işle uğraşmak istemiyorum diyorsanız bir miktar fön makinesi tutarsınız. O da aynı etkiyi yaratıyor. Is-, birazcık ısındığında kendini bırakıyor, yumuşuyor. Ama bize o da yeterli değil. Ee, çok yumuşak ve çok yapışkan bir hamura ihtiyacımız var bizim. O yüzden bunu elimizle oynayıp biraz yumuşattıktan sonra içine e, bebek yağı, e, vazelin ya da e, el kremi koyabilirsiniz. Yani en güzeli vazelinle güzel oluyor. Bebek yağıyla da çok güzel oluyor. Benim şu an ikisi de elimde yok. Şu an sadece el kremi var. O yüzden el kremi koyacağım ama el kremi de aynısını yapıyor. Sıkıntı olmuyor. El kremiyle de çok yaptım. Ben bunu birazcık oynadım, yumuşattım. Ee, şu an elimde şöyle Neutrogena'nın el kremi var. Şöyle bir miktar alıyorum. Yavaş yavaş ekleyeceksiniz. Şimdi ben mesela bu kadarcık ekledim. Bunu yoğuracağım. Ee, iyice emdikten sonra bir miktar daha ekleyeceğim. Ee, yumuşacık, e, yapışkan bir hamur elde edeceğiz. Şu arada bunu yaparken birazcık anlatayım polimer clay'ları. Bu polimer clay'lar e, fırınlandıkları zaman kuruyorlar. E, Mineral yağ oluyor içlerinde bunların. O yüzden zaten vazelin, e, bebek yağı, işte el kremi gibi içinde parafen içeren, e, yağ içeren şeyler koyduğumuz zaman e, emiyor ve hani yumuşuyor, bozulmuyor, hamurun yapısı bozulmuyor. Bunların piyasada normalde bu iş için e, yapılmış olan hazır yumuşak ve yumuşacık yağ gibi kaygan yapışkan hamurlar var. Ama bizim burada satılmıyor. Yani bunları eBay'da, Amazon'da falan bulabilirsiniz ama çok para. Yani çok aşırı pahalı. Gerek var mı? Yok. Keşke ucuz olsa da alsak ama ucuz değil ama bu da bu şekilde de oluyor, olmuyor değil. Zeytinyağı falan filan ben denemedim de belki olabilir, denemek lazım. Bebek yağıyla denedim. Çünkü genellikle mesela bu soğuk porselen hamurunu da yoğururken daha çok bebek yağı, vazelin tarzı şeylerle yoğurduğum için yani bunun da içine aynı şekilde onlardan koydum. Her seferinde de oldu. Hamurum bozulmadı. Bakın koydukça ne kadar yumuşuyor. Yalnız bunu iyice yoğurup iyice emdirmek gerekiyor. İyice yoğurdum bakın.